Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe Photoshop'ta Perspective Warp özelliğini inceleyeceğiz. Bu özellikle perspektifi öne çıkan fotoğraflarınızda kolaylıkla düzenlemeler yapabileceksiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Bakın burada gördüğünüz gibi 3 tane farklı perspektif özellikleriyle öne çıkan fotoğrafım var. Bu 3 fotoğrafta da farklı düzenlemeler yapalım. Öncelikle isterseniz küp ile başlayalım. Perspective Warp komutu Edit menüsünün altında bulunuyor. Burada bakın Perspective Warp komutunu seçebiliyorsunuz. Ama ondan önce ben farklılığı görmek adına bir tane kopyalayayım. Daha sonra işlemimizi yapalım. Evet, Perspective Warp seçeneğini tıklıyorum. Bakın burada yukarıda kontrol panelinde Layout ve Warp adında iki komut geldi. Öncelikle Layout komutundan perspektif yüzeylerini tanımlamam gerekiyor. Bunun için bu şekilde bir araç ile kübümün üç tarafını da tanımlayacağım. Bakın diğer tarafı çizdiğim zaman otomatik olarak kenarları tanıyor Perspective Warp ve bana kolaylık sunuyor. Bu şekilde kenarları belirliyorum. Yine aynı şekilde üst kenarı da belirlerken bakın otomatik tanıdı ve birbirine ilişkilendirdi. Gördüğünüz gibi 3 kenarı da tanımlamış oldum. Bundan sonra yapacağım şey şuradaki Warp komutuna gelmek. Warp komutuna gelir gelmez bakın köşeler aktif hale geldi. Şimdi herhangi bir köşeden tutup bakın objemin perspektifini değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi objemi değiştirirken objenin üzerinde yer alan yazı ve biçim gibi öğeler de objenin perspektifine uyumlu hareket ediyorlar. Buradaki pinleri kullanarak her bir kenardan farklı düzenlemeler yapabilirsiniz. İşiniz bittiğinde yukarıdaki kontrol panelinden OK komutuna basarak çalışmayı sonlandırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi objem bu şekildeydi ve ben perspektifini bu şekilde değiştirebildim. Ve objemin üzerindeki bütün nesneler ve yazılar bu perspektife uyumlu şekilde dönüştü. Şimdi gelin ikinci bir fotoğraf üzerinden çalışalım. Bakın burada gördüğünüz gibi bir cadde fotoğrafım var ve binalar sanki birazcık eğimli duruyormuş gibi. Burada perspektif düzenleme yapmak için yine Edit menüsünden Perspective Warp'a gidebiliriz. Ama ondan önce bir kopya alalım.
Edit, Perspective Warp komutuna geliyorum ve buradaki binaları revize edeceğim için sadece binaların seçiyorum. Yani illa Perspective Warp'ı kullanırken yaptığım alanların birbiriyle ilişkili olmasına gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi iki farklı alanı tanımlayabiliyorum. Bu alanlara quad adı veriliyor. Şimdi buradaki warp komutuna tıklayarak perspektif düzenlemesi yapabilirim. Ama ondan önce isterseniz bir cetveli açalım. Cetvelden bir kılavuz koyalım daha profesyonel bir iş yapmak için. Şimdi yapacağım şey, bakın şuradaki fazla eğimi geri almak. Onun için pini tutup geri çektiğimde bakın bütün fotoğraf bu eğime uyumlu hareket edecek şekilde düzenlenebiliyor. Bu şekilde binayı düzenliyorum. Yaklaştığım zaman bakın yaklaştığımda kılavuz çizgime uyumlu düzenleme yapmış oldum. Aynı şeyi sağ taraf için de yapalım. Yine pinden tutarak fotoğrafımı çekiştiriyorum. Evet, bu şekilde küçük müdahaleler ile perspektif düzenlemesi yaptım. İşim bittiğinde OK komutuna basarak düzenlemeyi sonlandırıyorum. İsterseniz buradaki cetvelleri de kaldıralım. Sonucu daha iyi görelim. Bakın fotoğrafım bu şekildeydi. Binalar birazcık öne yatıyordu fotoğraf çekiminden kaynaklı. Ancak Perspective Warp özelliğini kullanarak binaları sorunsuz bir şekilde düzelttim. Üçüncü fotoğrafıma geçtiğim zaman ise bakın bir bina fotoğrafım var. Ben istiyorum ki binanın açısını değiştireyim. Yani bu kısmı daha az göreyim, bu kısmı daha fazla göreyim. Bunun için de tekrar Edit menüsünden Perspective Warp ile düzenleme yapabiliriz. Bunun için öncelikle binanın köşelerini tanıtıyorum. Binanın üzerindeki bu kamera gibi objeyi de alacağım. Aynı şekilde diğer kenar için de yapalım. Şuradaki yolu da alalım. Binanın şöyle tamamını alacağım. Evet, gördüğünüz gibi iki kenarı da binanın iki kenarını da tanımladım. Şimdi yukarıdaki warp komutuna gelerek düzenleme yapabilirim. Ancak burada yapacağım şey pinleri değil de şu iki pinleri aktif olarak kullanmak istiyorum. Bunun için Shift tuşuna basarak Quad'ın köşesine tıklarsanız bakın sarı hale geldi. Tıkladığınızda artık iki pin de aktif. Bu iki pini de şimdi çekiştirerek bakın binanın açısını değiştirebiliyorum. Böylelikle sol tarafı daha fazla, sağ tarafı daha az görebiliyorum. Aynı şekilde binanın üzerindeki camlar ve rakamlar bu açıya göre uyumlu hareket ediyorlar. Aynı şeyi ters taraf için de yapabiliriz. Bakın bu tarafı fazla görmek istediğimiz zaman bu şekilde binanın açısını değiştirebiliriz. Ben şöyle bir düzenleme yapayım. Bakın biraz önce fotoğrafım bu şekildeydi ve bu şekilde düzenleme yaptık. Burada gökyüzünde oluşan ufak bir hatayı daha sonra farklı işlemler düzenleyebiliriz. Burada asıl amaç perspektif warp özelliğiyle binanın açılarını veya binadaki perspektif hatalarını veya 3 boyutlu bir objeyi farklı açılara döndürmeyi yapabiliyor olmamızdı. Bir ipucundan bugünlük bu kadar. Abone olmayı ve eğer beğendiyseniz bir ipucunu beğenmeyi unutmayın.